Oo! Ne yapıyorsunuz siz? Ne bu gürültü? Meyhanede adam kalmamış. Milletin kafasını şişirdiniz.
Öyle böyle değil. Fena cezbe geldik Ali Kemal.
Hilal'le Mehmet kardeşlik çıktı ya. Bizim de tellerde, notalarda aşka geldi.
Düzgün bir şeyler çalın hadi.
Sen yeter ki iste Ali Kemal. Biz çalarız.
Selanik, canım Selanik bilir misiniz?
Bir bez olur muyuz? Hadi ağalar, hadi.
Gözün aydın Ali Kemal. Hilal iyi midir?
Sağ olasın. Da sen iyi misin? Geç şöyle geç. Bir sıkıntım var besbelli. Albay Cevdet ve askerleri de seni soruyormuş.
Bana yardım etmen lazım. Benim buradan kaçmam lazım Ali Kemal. Yinon buna para öder.
Nereden buldun sen bunu?
Fazla vaktim yok. Soru sorma. Kimseye de bir şey söyleme. Senden başka kimsem yok.
Tamam hallederiz. Bana bak başında belan var senin. Oo Albay Cevdet. Bakın kısmetinize de ne çalıyor.
Eftalya nerede?
Sana ne Eftalya'dan ne işin olur senin onunla?
Düzgün konuş. Senin karşında bir Yunan subayı var.
Benim karşımda bir vatan haini var. Evlat haini var. İhanet etmediğim bir şey kaldı mı senin Albay Cevdet?
Kesin şu zırıltıyı. İhanet ha? Ben sana anlatayım ihanetin ne olduğunu. Senin anan, bacıların, nenen o evde yalnızlar ya, o ıssız evde. Sen buradasın. İşte ihanet bu.
Bana karışma albay.
İhanet ailenin başında olmayışında. O kan emen Yunan'a çıraklık edişinde ihanet. Ananın, nenenin emeklerini boşa çıkarmanda. Şimdi derhal yıkıl git evine, ailenin başında ol. Hadi.
Ben kimseye ihanet etmedim. Ben senin gibi değilim.
Oğlum ben bana ihanet edildiği için yolumu değiştirdim. Senin derdin ne? Sana kim ihanet etti desem bu kadar öfkelisin?
Asıl sana kim ihanet etti?
Gel otur anlatayım.
İstemez.
Sordun. Otur anlatacağım.
Az evvel bir türkü çalıyorlardı ya. Selanik diye. Suyunu içtim bulanık. Ben o bulanık suyu seneler evvel içtim oğlum. Uğruna canımı vermekten çekinmeyeceğim. Uğruna savaştığım vatan dediğim o toprakları birkaç sandık hazine Yunan'a sattı. Hem de kim biliyor musun? Yine uğruna canımı vermeye çekinmeyeceğim bir paşa yaptı bunu. Sadece vatanı satmakla kalmadı, bir de beni sırtımdan vurdu oğlum. Üstelik vuranı da göremedim, o kadar kalleş bir kurşun. Öyle orada yatarken gözümün önünde bir tek siz vardınız. Benden sonra ne olacaksınız diye düşündüm. Bir de gözümün önündeki o mücevherler, her birinin üstünde masum insanların kanı var.
Sayıkladın durdun. Cevdet kim?
Senin dilini koparırım.
Yunanlar Selanik'i savaşarak kazanamayacaklarını anlayınca paşalara sus payı vererek alabileceklerine kanaat getirmişler. 3 sandık altına satılmış Selanik. İçi Agop'un ziynetleriyle dolu 3 sandık dönüp dolaşıp geri gelmiş Osmanlı'nın eline yeniden.
Niye o zaman? Niye o hain subaylardan almadın intikamını? Niye Yunan üniforması giydin?
Buraya huzuru getirecek bir kuvvetle birlikte savaşmak intikamın en alası diye düşündüm. Nitekim öyle de oldu.
İyi. Madem ailenden bu kadar memnunsun, aileni kaybettiğine de üzülmüyorsundur.
Ben sizden hiç vazgeçmedim oğlum.
Öyle mi?
Öyle.
O zaman neden hep Tevfik amca var yanımızda? Senin olman gereken yerde neden hep o var?
Hadi kalk eve gidiyoruz.
Ben bir yere gitmiyorum.
Kalk gidiyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.